Allah korusun abi, taş gibi adamsın. Emanetini şimdi mi vereyim yoksa mekanına mı getireyim?
Şimdi hemen.
Buyur.
Bundan sonra her ay adıma bankaya yatıracaksın. Hesap numaram bu.
Peki efendim. Gidin lan, beni yalnız bırakın! Defolun! Defolun!
Her çeşit yemek yaptım aslanım, canın ne isterse onu ye. Can boğazdan gelirmiş.
Gelir ama en çok altı ay gelir. Sonra langırt mezara.
Ağzından yel alsın, aslan gibisin, bütün şehir seni konuşuyor. Çok meşhur oldun, İki ay içinde başka bir Mülayim oldun.
İki ay oldu mu ya?
Bombayla tenis topu oynadığından bugüne kadar iki ay dört gün oldu.
Kaldı şurada üç ay yirmi altı gün. Beklemesi de zor oluyor ya.
Vuslatımız ama aslanım! Seni dört ay değil, dört asır beklerim!
Sen bekle azgın karı. Ben daha fazla bekleyemeyeceğim.
Gitme Mülayim, gitme!
Tam adamına geldin abi. Taahhütlerimiz garantilidir. İşi aldık mı mezar teslimi bitiririz. Elimde çok yetenekli elemanlar var. Birinci mevki mi istiyorsun?
Lüks mevki olsun. Sağlığında gün görmedi zavallı, bari ölümünde hava bassın.
Tamam, anlaştık. Tabanca mı, bıçak mı, zehir mi, bomba mı?
En çabuk hangisidir?
Tabancayı tavsiye ederim.
Anlaştık, ben gideyim.
Dur! İyi ama kurban kim? Söylemedin ki.
Söylemedim mi?
Söylemedin, kim?
Ben.
Ha? Sen mi?
Ben ya. Parasıyla değil mi arkadaş?
Fark etmez abi. Seni çok sevdim ben. Acayip bir kiralık var elimde. Bu işi zevk için yapıyor. Öz babasına iş koydular, babasını bile temizledi.
Oh, ne hayırlı evlat be! Tam bana layık bir katil.
İyi düşün abi. Sonra vazgeçersen kurtulamazsın. Şerefi var bu işin. İlle öldürecek seni.
Nerede bende o şans? Kaç aydır şöyle ağız tadıyla bir öleyim diyorum, ölemiyorum.
Öleceksin, merak etme.
Sağ ol. Yalnız katile söyle, beni yağışlı havada öldürmesin. Cemaat ıslanıp da arkamdan küfretmesin. Mermileri temizlesin. Mikroptan korkarım çünkü. Kapalı havada rutubetten etkilenirim, romatizmalarım azar. Salı günü öldürmesin, işim sallanabilir. Benden bu kadar. Katilimin gözlerinden öperim. Hadi eyvallah.
İyi günler.
İyi günler abla. Bayanlar yan kapıdan.
Hayır, ihtiyacım yok. Buranın sahibini arıyorum.
Ha, Mülayim abimiz senin gibi ne bombalar arıyor abla.
Çok önemli bir konuda görüşmem lazım. Burada mı?
Uğramaz abla. Tezgahı kurdu bana bıraktı. Mülayim'in yeri diye meşhur oldu burası. Sosyete de rağbet ediyor. Hatta matineye falan geliyorlar ha.
Başarılı olduğunuza çok sevindim. Mülayim Bey'i mutlaka bulmam lazım. Adresi var mı?
Evinin yok ama iş yerini biliyorum. Keleşoğlu İthalat İhracat. E, adresini tarif edeyim.
Buyurun efendim.
Kalk lan! Alo, ben Mülayim Sert. Sen kimsin?
Ben Sansar Selim. Müjdemi isterim abi. Gözün aydın, işin oldu. Teklifimi kabul etti. Kim bu biliyor musun?
Bilmiyorum. Sakın bana adını filan söyleme. Yalnız tembih et, bu işi beceremezse ağzının tavanına salıncak kurar, sallana sallana öyle yaparım.
Kendisine bunları aynen söylerim. Eşinle dostunla vedalaş ve artık yolculuk hazırlığına başla.
Tamam. Yanıma bir don bir gömlek alacağım. Olur. Yalnız elini çabuk tutsun.
Merak etme abi.
Bırakın beni! Bırakın beni diyorum size! Mülayim Bey! Çok şükür sizi buldum Mülayim Bey. Size büyük bir müjdem var.
Şansım açıldı. Bugün hep müjde alıyorum. Sen hemşire Sevil değil misin?